İslim Güneş.
Baba adı, anne adı.
Bozan Fatma.
Doğum yeriniz?
Suruç.
Hatay'ın İskenderun ilçesinde tanınmış mali müşavirlerinden Mehmet Güneş oğlu Hakan'ı, evlendirmenin mutluluğunu tüm dostları ve sevenleriyle birlikte yaşadı.
Doğum yeriniz?
İskenderun.
İslim Hanım, Hakan Güneş Beyefendi, herhangi bir baskı unsuru
Fatma Bozan Güneş çiftinin güzel kızları İslim ile Aynur Mehmet Güneş çiftinin yakışıklı oğulları Hakan, Ramada Otel'de düzenlenen düğün ve nikah töreniyle, ömür boyu mutluluğa tüm konuklarla şahitlerin huzurunda, evet dedi.
yok.
Evet.
Evet.
Sayın şahitler.
Nikahları kıyılan İslim ile Hakan Güneş çifti mutluluklarını tüm konuklarla paylaşırken, gecenin açılış dansını yaptılar.
Başımın tacısın.
Oğlunu evlendiren mali müşavir Mehmet Güneş'i, dünürlerini ve genç çifti mutlu anlarında dostları ile sevenleri yalnız bırakmadı, bu güzelliğe ortak oldular.
Başlasın.
Güneş aileleri evlatlarının mürüvvetini görmenin sevincini yaşarken, genç çift ve yakınları, dost ve akrabaları gecenin geç saatlerine kadar pistte gönüllerince eğlendiler.
Alkışlar mıyız? Evet, bu güzel parçamızı gelinle damadımız için.